Amerika'ya adımını attın, bir süre ulaşım için para harcamak istemiyorsun. Ne yapacağını bu videoda anlatacağım. Öncelikle beni bu video ile tanıyacaklara küçük bir bilgilendirme geçeyim. Ben dört aydır Amerika'dayım ve geldiğim günden beri ulaşımımı bisikletle sağlıyorum. Şu an beşinci bisikletimi aldım. Onu da az sonra size göstereceğim. Bu kadar bisikleti neden değiştirdim? Onların videoları kanalda var aslında ama bu videoda kısaca değineceğim. En önemlisi bu kadar bisikleti nasıl değiştirebildiğimde, bu nasıl mümkün oldu? Amerika'ya geldiniz ve ulaşımınızı sağlamanız için bir şeye ihtiyacınız var. Bu çoğunuz için ilk başta araba olmayacaktır. Çünkü gerek ehliyet alma süreci, gerekse sigortalardan etkilenecek yirmi beş yaş altı kişiler. Çünkü yirmi beş yaş altına gerçekten fazla yükleniliyor. En azından Florida özelinde konuşayım. Bir videomda da söylediğim gibi yirmi yaşının altındaysanız beş yüz doların altında sigorta bulmanız oldukça zor. Yine belirteyim, Florida özelinde. Yani birincil ulaşım kaynağınızı bisiklet yapabilir bu tür problemler. O sebeple buraya gelir gelmez ilk başta Walmart'a gidiyorsunuz. Bisikletlere şöyle bir bakıyorsunuz. Ucuzundan değil, gayet pahalısından seçiyorsunuz. Tutar yaklaşık üç yüz dört yüz dolar arasında olacaktır. O bisikleti gözünüz kapalı alın. Neden? Çünkü onu değiştirebiliyorsunuz. Eğer faturanız yanınızda olursa o bisikleti bir ay içinde koşulsuz şartsız değiştirebilirsiniz. Ben az sonra bisikletlerimin başına neler geldiğini anlatacağım. O zaman daha iyi anlayacaksınız bu koşulsuz şartsızın ne demek olduğunu. Bu bisikleti alıyorsunuz. O bir ay dolmadan bisikleti değiştiriyorsunuz. Yeni bir bisiklete geçiyorsunuz. Ta ki nereye kadar? Elektrikli bisiklet alana kadar. Ya da artık birikiminiz varsa araba, motor alana kadar. Bunu neden öneriyorum? Ben ikinci el bisiklet almıştım arkadaşlar. Adı Vehbi'ydi ve bu çalındı. Gerçekten çok kaliteliydi. Zaten o yüzden Vehbi ismini koydum. O bisiklet bir şekilde çalındı. Kanalda yine videosu var. O bisiklet çalındıktan sonra ben çok kötü hissettim. Çünkü çalındı sonuç olarak. Para kaybı, gerek yeniden bisiklet bulacaksın, işe gideceksin. Bunlar gerçekten problemli bir süreç oluşturdu benim için. Ben de o bisikletimin çalınmasından bir saat sonra hızlıca gittim Walmart'a ve yeni bir bisiklet aldım. Hiç de düşünmeden aldım. Aldığım bisikletin vitesi dahi yoktu. O derece düşünmeden aldım. Sadece tekeri olsun, dönsün, beni ertesi gün işe götürsün düşüncesiyle aldığım bir bisikletti o. Neyse, ben o bisikletle bir hafta devam ettim ama sonra baktım sadece vites problemli değil, koltukta da problem var. Ben o bisikleti bir haftanın sonunda değiştirdim. Direkt kabul ettiler. Bu arada Walmart'ta çalışıyor olmamın da bunda bir etkisi yok. Direkt sivil kıyafetle yapıyorum değişimlerimi ve ona rağmen kabul etmişlerdi.
Fişimi aldı ve direkt para iadesi yaptı. Bakın, bisikleti değiştireceksiniz diye bir kural yok burada. Paranızı iade ediyor. Yeni bir bisiklet aldım. O bisiklet de hoşuma gitmedi. iki üç hafta kullandım. Güzeldi ama bir problemi vardı. Belirli aralıklarla vitesi atıyordu ve beni çok yavaşlatıyordu ve korkutuyordu açıkçası. Çünkü ben işe bununla gidiyorum, bankada işim oluyor, ona bununla gidiyorum. Yani acil işler oluyor, markete vesaire. Bununla gidiyorum. Bisiklet benim için çok hayatiydi. O yüzden dedim vitesin atması benim için çok çok büyük bir problem. Bunu değiştirmem lazım. Bisikleti de on gün önce aldığım için daha var dedim yirmi gün sonraya kadar iade edebileceğim için. Ben o bisikleti biraz kendimde tuttum. Ama bir sabah yağmur yağıyordu. üçte başladı, bayağı bir devam etti. Benim saat beşte iş yerinde olmam gerekiyor. dört buçukta falan hala çok şiddetli yağıyor. Ben artık dışarıya attım kendimi. Bir baktım teker inmiş. Önceki deneyimlerimden biliyordum ben inik tekerle markete gittiğim oldu vesaire. Neyse dedim, yağmur da olsa inik teker de olsa işe gidebilirim çünkü gitmem lazım. Başladım yola, iki yüz üç yüz metre ilerledikten sonra iç lastik dışarı çıktı. Vitese dolandı. Oradaki arka vitese, yani arka tekeri hareket ettirmek mümkün değildi. Ben elimde bisikleti taşıyarak geri döndüm. Uber'i çağırdım, biraz ıslandım. Bunu iade ederler mi korkusu beni sardı. Yürüyerek bisikletle gittim ve o rezil rüsva bisikleti kabul ettiler. Her şeye rağmen onu kabul ettiler. Halbuki hiçbir şey de saklamadım. Yani iç teker çıkmış, arka vitese dolanmış. Dedim ben bunu beğenmedim, değiştirmek istiyorum. Bunu kabul ettiler. iki üç iş günü içinde banka hesabıma da parayı yatırdılar. Yani daha ne olsun, anladınız mı? Ve daha sonra bir sonraki bisiklete geçtim. Açıkçası güzeldi ama yine de rahatsız ediyordu. Artık böyle dağ bisikletleriyle uğraşmak istemiyorum dedim kendi kendime. Çünkü gerek hareket ediyorsun, gerek işten çıkıyorum. Ee, yorgun oluyorum ve buna sürekli olarak katlanmak gerçekten çok problemli. Hava durumunu Florida'da biliyorsunuzdur. Sıcak zaten ama aynı zamanda nem oranı var. Bu nem oranı her şeyi değiştiriyor. Yani bisikletle hareket etmeyin. Durduğunuz yerde bile sizi o sıcak hava buharı, nem terletiyor. Dedim ben elektrikli bisiklet alayım. Şu anda o bisikleti görüyorsunuz. Bir dolum pille beni kırk mil kadar götürüyor. İş yerim benden iki mil uzaklıkta. Bisiklet elime geçtikten sonra da Walmart'tan üçüncü aldığım bisikleti de iade ettim. Parasını aldım ve Walmart'tan aldığım tüm bisiklet ücretlerini bedavaya getirdim. Hatta geçen gün bir tane müşteri geldi. Müşteriyle bayağı Türkiye hakkında konuştuk. Ev almayı düşünüyormuş vesaire. Dedi burada ben üç hafta duracağım ve ulaşım aracı aradığım için bisiklet almaya geldim. O yüzden dedim gözün kapalı buradan pahalı kaliteli bir bisiklet al. Florida'dan ayrılmadan önce de bunu buraya iade edersin, paranı da alırsın. Sıfır dolara ulaşım masraflarını kapatmış olursun diye bir tavsiye verdim. Açıkçası bu en mantıklısı. Şimdi dilerseniz bisiklet sürüş testine geçelim.
Şu an bisikletimiz destek modunda. Ben bisikleti iki haftadır kullandığım için yüz yirmi altı mile'a kadar getirdim. Bisikletimizin destek kısmı şurada gözüküyor. Bir. Bunu buradan tuşlarla arttırabiliyorum. iki, üç, dört ve beşe kadar çıkıyor. Bu destek ne oluyor? Az sonra da göreceksiniz zaten. Pedal attığınız anda size ekstradan güç veriyor.
Şöyle tatlı bir kampüs turu yapmış olduk hem.
Bir test yapalım şuraya kadar. Ee, pedal desteği beşe kadar getirelim.
Bu arada dikkat ettiyseniz pedal destekte sadece bacaklarımı hareket ettiriyorum. Öyle bacaklarımı falan yormuyorum. Yani küçük bir hareket onun beşte de olsa birde de olsa hareket etmesini sağlıyor. Sadece küçük bir güç uyguluyorsunuz. Buradan otobüslerimiz kalkıyor bu arada.
on iki numara. Belki bir gün kullanırım. İhtiyacım olacağını sanmıyorum ama. Ve hiç destek istemiyorsanız böyle pedal desteği sıfıra indiriyorsunuz ve ilerliyorsunuz. Ama bisiklet biraz ağır. Yani yaklaşık yetmiş yetmiş beş pound. Ne yapıyor? otuz otuz beş kilo var mı? Biraz ağır bir bisiklet. O yüzden pedal desteksiz kullanmayı ben sevmiyorum. Genelde birle kullanıyorum. Ve gayet iş görüyor. Şimdi bir de gazla kalkış yapalım arkadaşlar. Şu an hiç pedal çevirmiyorum.
Hop. Bisiklet olayı bu şekilde arkadaşlar. En sonunda artık doğru bisikleti kendim için buldum. Beni yormuyor. Konforlu olarak bir noktadan bir noktaya götürüyor. Çok yağmurlu havalardaysa Uber çağırıyorum. Oluyor öyle şeyler. Sıkıntı yok. Yani aylık beş yüz dolar araba için sigorta ödemekten iyidir. Şu an dediğim gibi üniversite kampüsündeyim ve buraya sık sık geliyorum. Bunun bir diğer sebebi de FAFSA ile ilgili durumlar. FAFSA konusu ile ilgili endişelenmeniz gereken bir şey yok. Her şey güzel gidiyor. Sadece kesinleşmesini bekliyorum. Kesin bilgiler geldikten sonra da videosu gelecek. Bu video böyleydi. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.